Bir şeyler getirme, üstünü ara. Önce üstünü ara.
Memurum motorlu gelip duruyor ama bakın.
Ellerini kaldır. Ellerini kaldır. Kafana teyze atarım, ellerini kaldır.
Niye acaba?
Niye? Birinize bir şey mi yaptım? Sanki kafanıza sopayla vurdum.
Memurum bu değil mi motel kameralarındaki şey olan?
Şu motorluya şey yapsana bir. O yapıyordu ya. Aynısını sen yapsana Jack mi ona? Sürekli yap ama git orada yap sürekli.
Hocam kafanıza sopayla falan vurmadım. Niye böyle şey yapıyorsunuz? Gerçi vuramam haşa.
Memurum.
He, motel kameraları yalan söylüyor.
Memurum ben de şu motorluyu da alayım mı dışarıda pusup?
Allah Allah. Motel kameralarına bakış şey mi ya bakış bakacağınız mı tuttu?
He, canım mı ciğeri?
Bak olayı ben anlatıyorum memurum.
Polis memuru yaralanıyor.
Bir saniye.
Spinner, bir dakika Spinner.
E ben anlatayım olayı. En son Dwayne me-
Tam anlat olayı Spinner.
Okey.
memurumuzun G P S'i orada kayboldu. Biz de motel kameralarına baktık beyefendi.
Hı hı. Anladım. Neymiş? Herhangi bir e, kanıt buldunuz mu?
Senin kelepçen bekle bir. Şuraya geçsene bir.
Geçeyim.
He, senin öldürdüğün, senin vurduğun gözüküyor daha ne kanıtı. Sonra gidiyorsun Allah'ım bize silah tutturuyorsun sen.
Kimi öldürdüm ben?
Bir mahalleye gidiyorsun, herkes bize silah tutuyor.
Kimi öldürdüm? Kimi öldürdüm?
Salağa yatma.
Tamam kimi öldürdüm söyle.
Dwayne memurumuzu yaraladın.
Öldürmedim, bayılttın. Yoğun bakımdaydı, hiçbir şey hatırlamıyorum.
Kime? Kimi kardeşim kime?
Beni, bizzat beni yaraladın.
Aa,
Ya motorlu bak.
Gel.
Ya motorlu yapacağın işi sikerim senin piç.
Gel. Vurun vurun, motorluya da vurun.
Memurum şu motorluyu alalım ya.
Motorluyu sikeceğim ben ya. Gidiyorum ben amına koyayım.
Geç içeri geç.
Amına koyacağım ya.
Geç.
Sikerim.
Üstü arandı mı Arda Ateş?
Memurum biz motorluyu alıp geliyoruz.
Tamam, gitmeyin, gelin benimle.
Arkadalar.
Gitmeyin. Onu bırakın, ben halledeceğim onu, anladınız.
bana niye böyle kötü davranıyorsunuz ya?
Tamam. Arda.
Arkadaşlar herhangi bir D N A eşleşmesi bulundu mu?
Bırak.
Bu şehirde bir tane pembe kafa yok.
Ben kafanı sokarım.
O o o
Sokarım seni. Yarrağa bak.
Dwayne memurum. Şu motor arkadaşını da alalım birazdan bunun.
Oğlum sen kimsin lan? Polis memurluğu yapıyorsun ha? Gel lan, geç içeri.
oh.
Kucakla şunu, geç içeri. Geç.
Lan yukarıdan aşağı düştüm yanlışlıkla.
Oğlum içeri geç diyorum sana, içeri.
Taşıyayım mı ben içeri?
<laughs> Saldılar beni ama.
Hoş geldiniz memurum.
Hoş bulduk.
Amına kodumu teröristi. Amına kodum teröristi.
Tek, sekti sekti tamam. Sekti, bir şey olmaz.
Açılın, açık, çık. Amına kodum.
Bekle, seni parmaklıklardan alacağım.
Amına kodum. Amına kodum.
Memurum buna direkt cezasını isterseniz siz kendi ellerinizle.
Ha, o mahalle kimindi lan? O mahalle kimindi lan? Bize silah çekenler kimdi lan? Oğlum bize silah çekenler kimdi? Oğlum konuş. Oğlum bize silah çekenler kimdi?
Memurum şunu kullanın. Bakın şunu. Şunu.
Bize silah çekenler kimdi?
Ee, bir dakika şunu.
Duyayım memurum.
Bize tutan kimdi?
Aa!
Bir gelsene Jack.
Memurum.
Bize silah tutan kimdi?
Ne yap?
Ben yapmadım. Ah.
He, konuşursan suçunu azaltacağım. Amına kodum.
Ah.
Sen
Amına kodum.
Bu arkadaşı nasıl konuşturuyoruz biliyor musun?
Sen çek geç.
Kameraları kapatıp bülbül gibi.
Amına kodum müptezele.
çıkacaksın ya, dur.
Motelde adam bayıltıyorsun.
Duyayım memurum isterseniz.
Oradaki bir sürü kamera hiçbir şey görmeyecek. Oradaki kamera hiçbir şey görmeyecek. Bir tek akıllı sensin. Oğlum yakınlaştırınca seni görüyoruz. Yakınlaştırınca seni görüyoruz. Niye yalan söylüyorsun? Yarrak. Oradaki motel kameralarında bizzat yüz sensin. Takım elbise, şimdi takım elbiseni çıkartmışsın.
O motorlu bir daha gelirse ben onu sikeceğim. Bak geliyor mu onu abi?
Seni var ya ağır sikerim.
Ah.
Memurum bir gelsenize döveyim memurum. Döveyim memurum bir gelsenize.
Geç amına kodumu geç geç. He, amına kodumu amına kodum. Amına kodum. He? Şimdi sen bana bak bana bana bak bana bak bana bak. Şimdi sen polisi bayılttın mı bak bir daha sormayacağım, suçunu azaltırım yemin ederim. Bak. Lan yüzü sende gözüküyor. Yüz sende gözüküyor. Amına kodum yüz senin. Senin yüzün. Yüz senin yüzün.
Ah.
Yarrak yere siktirtme.
Ah.
Sen ikizi mi var senin yarrak?
E, yok mu?
Amına kodumun malı.
Bu şehirde bir sürü siyahi var. Ah.
Pembe saçlı aynı yüz ifadeleri mi?
Ah. Kanıtlayabiliyorsanız tamam.
He, avukatını tutmak istiyor musun amına kodumun malı?
İstiyorum.
<laughs> Amına kodum.
Kaç kaç, enayiler çok vakit kaybetti, kaçarsın.
Ah.
Bizim adam kaçtı.
Doktor Bey, <laughs> kan bölgesi derseniz. Evet, teşekkürler.
<laughs> Sen neredesin lan?
Arkadaşlar bilgiler alın. Oğlum yerel doktorlar ilgileniyor lan. İki dakika bir dur.
Hala bırakmadılar mı seni?
Hadi.
Hangi orospu çocuğu lan o?
Ölen oldum. Yaralarını sararım. Mahteriyakin oldum. Vurma, vurdurma bize. Doktorlar çıkın. Aman gel durma, durdurma beni. Aslan parçası. Nasıl bir galaksi. Durma bizi. Ha, konuşuyor musun lan? Ha? Oğlum konuşuyor musun? Sana diyorum ki suçunda indirim yaparım. Polis memuru yalama. Polis memuruna silah çekmen. Hepsi bunların iki yüz üç yüz kamu tutuyor. Hepsi üç yüz kamu tutuyor. Emin misin? İşbirliği yapmayacağına. Ha, amına kodumun müptezeli. Tekrar söylüyorum. üç yüz iki yüz kamu yapacaksın. Kabul ediyor musun? Ha, ödetmeyen amına koyayım. Ödetmezsen amına koyayım. Duydun mu lan beni? Ödetmezsen amına koyayım, tamam mı? Ödetmeyen toptur. Ödetmeyen toptur, ödetmeyen. <laughs> Ödeyecekmiş amına kodum. Sen olumsuz. Motorluya taser atılmaz arkadaşlar. Bunu öğrenmedik herhalde. Amına kodum hakkı. Al amına kodumun hakkı. Haklar mükemmel biliyorsun. Ram. Polis memurunu vurmayı, sopayla öldürmeyi, iki tane polis memurunu bir mahalleye çekip o mahallede polis memuruna silah tutmayı çok iyi biliyorsun.
Ah. Lan o mahallede sizi canlı çıktınız. Ah.
Amına koyayım çıkartmasaydın. Çıkartma dedim. Bak bir de tehdit amına koyayım müptezele. Bir de tehdit ediyor.
Bu kadar yeter ya.